Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Teşkilat dizisinin yeni bölüm görüntülerinden, yeni bölüm karelerinden, yeni bölüm kamera arkası set görüntülerinden yepyeni videoları, yepyeni paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Setten gelen en güzel görüntülerden, en özel paylaşımlardan, en muhteşem karelerden hazırladığım yepyeni videoları sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için Dizi Klipleri kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın.